Evet çocuklar, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen bakalım. Cümlemizi okuyalım. Sonbaharda kuşlar güneye göç eder. Sonbaharda kuşlar güneye göç eder. Sorumuz neymiş? Ne zaman sorusu. Ne zaman? Ne zaman kuşlar güneye göç eder? Cevabı gelsin. Sonbaharda kuşlar güneye göç eder. Sonbaharda sözcüğünün altını çizdik. Evet. Bir diğer cümlemiz ve sorusu. Cumartesi günü doğum günümü kutlayacağız. Cumartesi günü doğum günümü kutlayacağız. Çocuklar, burada şunu ifade etmek, göstermek istiyorum. Bazen yazım yanlışı olabiliyor. Doğum günü sözcükleri birbirinden ayrı yazılır. Doğum günü sözcükleri birbirinden ayrı yazılır. Evet. Ne zaman doğum günümü kutlayacağız? Sorumuzu sorduk. beş N bir K sorularından N harfiyle başlayan ne zaman sorusu. Evet. Cumartesi günü diye cevap verebileceğin gibi cumartesi günü doğum günümü kutlayacağız diye de cevap verebilirsin. Evet, ne zaman? Yeni sorumuz ve cümlesi. Hemen bakalım. Yaşlı teyze kızgın bir şekilde söylendi. Söylendi derken kendi kendine konuştu, bir şeyler söyledi. Evet. Nasıl söylendi? Nasıl söylendi? Cevabını alalım. Kızgın bir şekilde söylendi. Yaşlı teyze nasıl söylendi? Yaşlı teyze kızgın bir şekilde söylendi diyerek cevabımızı verebiliriz çocuklar. Diğer cümlemize geçelim. Saat üçte. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdiden bir ön bilgi olsun, hazırlık olsun. üç D demiyoruz. üç T. Saat üçte sinemaya gideceğiz. Saat üçte sinemaya gideceğiz. Evet, sorumuzu soralım cümleye. Nereye gideceğiz? Cevap gelsin. Sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz. Evet çocuklar, böylelikle bu sayfamızı da tamamlamış olduk.
Hemen devam edelim. İkinci bölüm, aşağıdaki beş N bir K sorularını kendinize göre yanıtlayalım. Kendinize göre diyor. Kendinize göre. Hemen bakalım. Kahvaltıda en çok ne yemeyi seversiniz? Evet. Size soruyor bunu. Kahvaltıda en çok ne yemeyi seversiniz? Neyi seviyorsanız onu yazın çocuklar. Mesela ben kendim için düşünecek olursam kahvaltıda en çok peynir yemeyi seviyorum. Kahvaltıda en çok peynir yemeyi severim diye yanıtlamayı yanıtlamış olabilirim. Evet, diğer soru. İlk kitabınızı ne zaman aldınız? Evet, yine soru size geldi ve hangi kalemimizi alalım? Rengini de belirleyelim. Üstteki cümlede kahvaltıda en çok ne yemeyi seversiniz cümlesinde soruyu neyle sormuştu? Ne sözcüğüyle, beş N bir K ifadelerinden ne sözcüğüyle soruyu sormuştu size. Altını çizdik. Ben mesela yazdım buraya peynir. Kendim için yazmak istedim. Peynir yemeği, yemeği severim. Evet, kendim için yazdım. Silebilirim ben bunu. Siz kendiniz için yazabilirsiniz. Cümleyi tamamlayabilirsiniz. Evet, ikinci cümlede ilk kitabınızı ne zaman aldınız? Soruyu neyle oluşturmuş? Ne zaman, ne zaman, ne zaman sözcüğüyle oluşturmuş. Bunu da yine kendinize göre cevaplayacaksınız. üç yaşında mı, dört yaşında mı, beş yaşında mı, ne zaman ya da anaokulundayken mi? Bunlarla cevaplandırabilirsiniz. Okula nasıl gidip geliyorsunuz? Evet. Okula nasıl gidip geliyorsunuz? Nasıl sorusu. Nasıl sorusu çocuklar. Annem ve babamla gidip geliyorum. Ya da servisle gidip geliyorum ya da özel aracımızla gidip geliyorum diyerek cevaplandırabilirsiniz çocuklar. Devam edelim. Sınıfta en çok kim konuşuyor? Evet, şimdi burada da kendi sınıfınızı düşünerek sınıf arkadaşlarınız içerisinde en çok konuşan kimse onun ismini yazabilirsiniz çocuklar. Sınıfta en çok kim?
beş N bir K sorularından kim sorusuyla devam etmiş çocuklar. Kim konuşuyor? Devam edelim. Evet. Sokaklarda yaşayan hayvan dostlarımıza neden iyi davranmalıyız? Evet. Soruyu neyle sormuş? Neden sorusuyla, sözcüğüyle soruyu sormuş. Evet. Sokaklarda yaşayan hayvan dostlarımıza neden iyi davranmalıyız? Çünkü onlar bizim dostlarımızdır. Doğaya katkıları vardır. Bizler için faydaları vardır, yararları vardır. Onlar da canlı oldukları için onlara iyi davranmalıyız. Onları koruyup kollamalıyız yazabilirsiniz çocuklar. Evet. Bir diğer sorumuz, niçin doğayı korumalıyız? Niçin? Yine N harfiyle başlayan sorumuzu sormuş. Niçin doğayı korumalıyız? Neden doğayı korumalıyız? Burada da kendi düşüncelerinizi cümleler oluşturarak yazın çocuklar. Niçin doğayı koruruz? Çünkü doğa bizim yaşam alanımızdır, değil mi? Eğer doğaya zarar verirsek kendimize, doğa içerisinde bulunan diğer canlılara, çevremize zarar vermiş oluruz. Doğal dengeyi bozmuş oluruz, değil mi çocuklar? O yüzden doğaya zarar vermemeliyiz. Devam edelim. Dünya üzerinde nerede yaşamak isterdiniz? Evet. Dünya üzerinde nerede yaşamak isterdiniz? Ufkunuzu aydınlatacak, geliştirecek bir soru. Nerede yaşamak isterdin? Ya da bulunduğun yerden, bulunduğun ülkeden, şehirden memnun musun? Düşünüp karar vereceksin. Cümleyi neyle sormuş? Nerede sözcüğüyle sormuş. Neydi? beş N, şöyle tire çizelim. bir, ilerlemiyor. K, bir K soruları. bir K. Evet. beş N bir K. Evet, devam edelim çocuklar.
Bakalım. Evet, görsellere inceleyin çocuklar. Doğa, çevre, hayvanlarla alakalı görseli inceleyin. Kitaplar. Diğer sayfamıza geçtik. Hemen bakalım. Aşağıdaki bilmeceleri okuyalım. Bilmeceleri bir kez biz yazarak cevaplarını tabelalara yazalım. Cevaplarını tabelalara yazalım diyor çocuklar. Hemen okuyalım. Ağzı var, odun yutar, bacası var, duman tüter. Ağzı var, odun tut, yutar, bacası var, duman tüter. Evet, ne olabilir? Bakalım şuraya. Ne yazabiliriz? Bir dakika. Şöyle alalım. Evet. Bir kere yazın ve cevaplayın diyor. Ne olabilir çocuklar? Soba olabilir mi? Olabilir değil mi? Soba olabilir. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca demiş. Nedir bu acaba? Sabun olabilir mi? Evet, sabun olabilir. Şuradaki iki tane bilmecemizi de size bırakalım çocuklar. Şimdi kaldığımız yerden yine devam edelim. Okuma, anlama metni. Dedemle masal keyfi. Görseli bir inceleyin öncelikle. Başlıktan da yola çıkarak dede ve torunu, dedesi torununa ne yapıyor? Masal okuyor. Evet, şimdi devam edelim. Dedesi ve Ceren salonda sohbet ediyorlardı. Ortalarında kavrulmuş kestane vardı. Ceren ve dedesi kestanelerin kabuklarını ayıklıyorlardı. Ceren ve dedesi kestanelerin kabuklarını ayıklıyorlardı. Ceren dedesine sordu. Ceren dedesine sordu. Sizin çocukluğunuzda da kestane var mıydı dedeciğim? Dedesi gülümseyerek torununun siyah saçlarını okşadı ve cevapladı. Olmaz mı kızım? Biz çocukken kestaneleri sobada kavurur, sonra da mandalina ile beraber yerdik. Sıcacık sütümüzü içerken ninemizin anlattığı masalları dinlerdik. Ceren neşeyle güldü. Dedeciğim, o zaman masal sırası sende.
Sen de bana masal anlatacaksın. Dedesi seve seve torununun bu isteğini kabul etti. Soğuk kış gecesi bu ikilinin sevgi dolu sohbetleriyle sıcacık olmuştu. Masal keyfi ne güzeldi. Evet, metnimizin yazarı Mutlu Demir Arslan. Evet çocuklar, şimdi sayfamızı döndürelim. Metinle ilgili beş N bir K sorularını cevaplamaya başlayacağız. Evet, kalemimizi alalım. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplandıralım. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplandıralım diyor. Ceren ve dedesi ne yapıyorlarmış? Ceren ve dedesi ne yapıyorlarmış? Cümlem bitti. Cümlemin sonuna uygun soru işaretini koydum. beş N bir K sorularından ne sözcüğü ile cümleye soru ifadesi katılmış. Hemen bakalım. Ne yapıyorlardı çocuklar? Sohbet ediyorlarmış. Sohbet ediyorlarmış. Evet, devam edelim. Ceren'in saçları ne renkmiş? Ceren'in saçları, yine burada da ne ifadesiyle, ne sözcüğüyle soru sormuş. Ne renkmiş Ceren'in saçları? Ceren siyah saçlıymış. Ceren siyah saçlıymış. Bir diğer sorumuz, dedesi kestane ile birlikte ne yiyormuş? Dedesi kestane ile birlikte, yine ne ile başlayan, ne ile sorulmuş bir soru. Ne yiyormuş? Çizelim altını. Ne yiyormuş çocuklar? Mandalina yiyormuş. Mandalina yiyormuş diye sorumuzu cevaplandırdık. Bir diğer sorumuz. Ceren dedesinden nasıl bir istekte bulunuyor? Ceren dedesinden nasıl bir istekte bulunuyor? Hemen ne ile başlayan nasıl sözcüğünün altını çizelim. Yine sonuna soru işareti koymayı unutmuyoruz. Nasıl bir istekte bulunmuştu? Dedesinden masal anlatmasını istemişti, değil mi? Dedesinden masal anlatmasını istemişti. Bir diğer soru. Dedesi çocukken kestaneleri nerede kavuruyormuş? Çocukken kestaneleri nerede kavuruyordu? Sobada kavuruyormuş. Sobada kavuruyormuş.
Devam edelim çocuklar. Aşağıdaki soruları metnin görseline göre cevaplandıralım. Metnin görseline göre diyor çocuklar. Hemen metnin görseline bakalım. Biraz daha bir sonraki sayfaya dönelim. Metnin görseline bakın. Evet. Şöyle bir iyice inceleyin çocuklar. Ee, görselleri incelemek görsel hafızanızı geliştirir. Hemen bakın. Dede, torunu, dedesi torununa kitap okuyor. Elinde sarı bir kitap var mesela. Yukarıda bir kedi var. Görüyorsunuz değil mi? Şurada birazcık büyütelim. Evet. Kedi var değil mi? Sarı bir kedi var. Kılıklarına, kıyafetlerine dikkat edin. Giydikleri kıyafetlerin renklerine dikkat edin. Görsel hafızanızı güçlendirmek adına buna dikkat edebilirsiniz. Evet. Görseli inceledikten sonra ne yapıyoruz? Sayfayı çeviriyoruz. Büyütelim. Aşağıdaki soruları metnin görseline göre cevaplandıralım. Evet, birinci soru. Ceren'in kıyafeti ne renktir? Evet. Hatırlayanlar hemen cevap veriyorlar değil mi? Ceren'in kıyafetleri ne renkti? Sanki mor vardı, yeşil vardı. Evet, Ceren yeşil ve mor kıyafetler giymiştir. Ceren yeşil ve mor kıyafetler giymiştir. Diğer sorumuz. Ceren'in kedisi ne renktir? Evet, hatırladınız mı? Ceren'in kedisi ne renkti? Sarıydı sanki değil mi? Bir bakalım. Turuncu diyor. Ben sarı olarak değerlendirdim. Turuncuya yakın bir sarı. Evet, turuncudur diye yazmış. Evet, kediyi gösteriyor burada. Diğer soru, Ceren ve dedesi nerede konuşuyorlar? Ceren ve dedesi nerede konuşuyorlar? Nerede konuşuyorlar çocuklar? Salonda konuşuyorlar. Salonda konuşuyorlar diye cevaplandırmış. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Ceren'in, dikkat edin bakın özel isim, özel isme gelmiş ek yukarıdan kesme işaretiyle ayrılır. Çocuklar lütfen öğrendiğiniz şeyleri e, sadece teoride değil, yani duymanız, bilmeniz yeterli değil. Bunları günlük hayatta da kullanmanızı istiyorum. Yani bunları pratikte de kullanmanızı istiyorum. Yazı yazarken Sadece özel ismin isme gelecek ekin yukarıdan kesme işaretiyle ayrılmasını bilmen gerekmiyor, gerekmiyor. Bunu yazarken de kullanmanı istiyorum. Aynı zamanda mesela büyük harfleri ne demiştik? Kullanmanın, nerede kullandığımıza dair bilgiler vermiştik büyük harflerle ilgili, özel isimlerle ilgili. Lütfen bunları günlük hayatınızda da kullanın. Evet, Ceren'in dedesi nerede oturuyor? Nerede oturuyordu? Koltukta oturuyordu değil mi? Bakalım nasıl cevaplandırmış. Evet, koltukta oturuyor. Ceren'in dedesi koltukta oturuyor. Evet, bir soru da benden gelsin. Koltuğun rengi ne renkti? Cevaplandırdığınızı düşünüyorum. Evet, Ceren'in dedesi ne renk süveter giymiştir? Üzerindeki kıyafetlerden birine de kolsuz kazada ne deniliyor? Süveter deniliyor. Ne renk süveter giymiştir? Hemen bakalım. Mavi süveter giymiştir. Çocuklar, yeni bir sözcük. Tabii ki bunu duydunuz. Öncesinden de duymuştursunuz. Günlük hayatta da kullanıyorsunuz ama nasıl yazılıyor? Buna da dikkat etmeniz gerekiyor değil mi? Hemen bakın nasıl yazılıyormuş? Süveter. V harfi kullanılarak yazılıyor çocuklar. Evet. Sayfamızı çevirelim. Konu değerlendirme testi yedi geldi. Hemen hareket edelim buradan. Evet. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisinde ayakkabının özelliğini belirten bir sözcük vardır? Ayakkabının özelliğini belirten bir sözcük. Ne diyorduk? Varlıkların özelliklerini belirten sözcüklere biz ne diyorduk çocuklar? Ön ad diyorduk. Yani sıfat diyorduk değil mi? Varlıkların renklerini, sayılarını, biçimlerini, şekillerini, durumlarını belirten sözcüklere biz ne diyorduk? Ön ad diyorduk ve adlardan önce yazılıp adların özelliklerini belirttiklerini söylemiştik. Hemen bakalım. Ayakkabının özelliğini belirten bir sözcük vardır. Kendime ayakkabı almam lazım. Evet, ayakkabı sözcüğünden önce yazılmış sözcüğe bakın. Ayakkabının özelliğini belirtiyor mu? Kendime ayakkabı almam lazım. Hayır, bir durumdan bahsediyor. Burada yok, A şıkkında yok. B şıkkına bakalım. Mehmet'in giydiği ayakkabılar çok güzelmiş. Hemen ayakkabılar sözcüğünün ön tarafına bakalım. Ön ad var mı? Giydiği ayakkabılar.
Var mı özelliğini belirtiyor mu? Hayır, özelliğini belirten bir sözcük yok. Ama C şıkkına baktığımızda Ayşe kendine yeşil ayakkabı almış. Hemen ayakkabı sözcüğünü bulalım. Bir ad değil mi ayakkabı? Bir isim. Ayakkabı sözcüğünden önce yazılacak ve ayakkabının özelliğini belirtecek. Yeşil ayakkabı. Var mı? Var değil mi? Yeşil sözcüğü ayakkabıyı renk olarak özelliğinden bahsediyor. Ne yapacağız? Hemen işaretliyoruz çocuklar. Doğru seçeneği bulduk. Evet, ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde varlığın sayısını belirten bir ön ad vardır? Varlığın neyini belirtecekmiş çocuklar? Sayısını belirtecekmiş. Hemen bakalım. A şıkkı, ağaçta üç kuş var. Hemen adlara bakalım. Ağaç bir varlığın adı. Ağaçtan önce yazılmış bir sözcük var mı? Yok. Üç. Üç nedir? Bir rakamın ismidir değil mi? Ama bakalım hangi görevde kullanılmış burada? Kuş yine bir canlı varlığın adı mı? Evet, adı. Kuş. Kuş sözcüğünden hemen kalemimizi de alalım. Kuş bir addır değil mi çocuklar? Ad. Kuş sözcüğünden önce yazılmış olacak ve adın sayısını belirten bir ön ad olacak. Şurada üç sözcüğü, kuş sözcüğünün özelliğini sayısal olarak belirtiyor mu? Evet, belirtiyor çocuklar. Diğer şıklara da bakalım. Ormandaki kocaman fil üzgündü. Sayısal bir ifade var mı? Yok. Fil bir addır çocuklar. Bir hayvanın adıdır. Hemen filin önündeki sözcüğe bakalım. Kocaman diyor değil mi? Büyüklük olarak onun özelliğinden bahsediyor. Ama sayısal olarak bir ifadesi var mı? Sayısını belirtmiş mi? Hayır. Bize ne soruyordu? Sayısını belirtecek diyordu. Diğer şıkkımıza bakalım. Ağaçtaki karga, karga, ağaçtaki kara karga ceviz yiyordu. Hemen şurada karga sözcüğünün adı altını çizelim. Karga canlı bir varlığın, kuşun adı mı? Evet öğretmenim, adı. Karga sözcüğünden önce kara sözcüğü yazılmış mı? Yazılmış. Nasıl karga? Ne renk karga? Kara karga. Tamam, burada da bir ön ad var. Ama sayı olarak belirtmiyor. Rengini belirtiyor değil mi? Renk, burada renk, kocaman fil dede kocaman sözcüğü büyüklük, durum.
Büyüklük. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir çocuklar. Hemen bir bakalım. Ne diyor? Yandaki görseli hangi ön ad ile tanıtamayız? Hangi ön ad ile tanıtamayız diyor. Yani hangisi buradaki görselin özelliği değildir? İnceleyin görseli. Kırık bir ne var çocuklar burada? Saksı var değil mi? Ne renk peki? Mavi. Rengi ne renk? Mavi. Ee, kırık mavi saksı da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi bakalım. A şıkkında kırık saksı demiş. Saksı varlığın neyi çocuklar? Adı değil mi? Ad. Kırık sözcüğü ise addan önce yazılmış ve adın özelliğini belirten ön ad. Nasıl saksı? Kırık saksı. Görseli ifade ediyor mu? Evet. B şıkkına bakalım. Solgun saksı. Saksı solgun olur mu? Olmaz değil mi çocuklar? Yanlış ifade olmuş. C şıkkına bakıyoruz. Mavi saksı diyor. Evet, saksının rengi ne renktir? Mavidir değil mi? Saksı neydi? Bir addı. Mavi sözcüğü ise neydi çocuklar? Ön ad durumundaydı. O zaman hangi şıkkı işaretliyoruz? Hangisi uymuyor? B şıkkı uymuyor çocuklar. Evet çocuklar, sayfayı çevirelim. Hemen bakalım. Burada kaç sorumuz kalmış? bir, iki, üç, dört soru kalmış. Çocuklar bu soruları da sizlere ödev olarak veriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.